Herkese merhabalar arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün sizler için Altınkum Mahallesi'ne geldik. Altınkum Mahallesi'nde ön cepheli, havuzlu, 4+1, 350 metrekare arsa içerisinde bulunan 01 villanın tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Bu villamızın satış rakamı 7 milyon 250 bin TL olduğunu da söyleyelim sizlere. Yan tarafta da bir tane vardı. Oranın satışı gerçekleşti arkadaşlar. Ön tarafta iki tane var. Onlar cadde cepheli. Bilerek o tarafı çekmedik. Arabalar gelip geçiyor çünkü. Ses çok fazla gürültü olmasın diye bu taraftan sokak cepheli olanı çektik arkadaşlar. Toplamda 350 metrekare arsamız var. Bu 350 metrekare arsanın içerisinde toplamda 180 metrekare net kullanım alanına sahip olan bir villamız arkadaşlar burası. 210 metrekarede brüt alanlarımız var. Yani işte balkonlarla beraber. Burada havuz alanımızı görüyorsunuz. Gerçekten çok geniş, çok büyük bir havuz alanına sahibiz arkadaşlar. Arsa metrekaresi çok büyük olduğu için havuz burada çok kocaman kalmış. Gayet de güzel olmuş. Bahçe duvarlarımız taş duvar işlerinden yapılmış. Üstlerine de demir korkuluklar yerleştirilmiş arkadaşlar. Giriş alanımız burası. Hem yaya girişimiz var hem de kapı girişimiz var arkadaşlar burada. Şöyle gösterelim. Araç için, otopark için buradan bu şekilde kapıyı sürgülü bir şekilde kapatıp açabiliyorsunuz. Ekstradan normal elle de açılabilir yeri var arkadaşlar. Şurayı bir gösterelim mi? Bakın şöyle yolu gösterelim. Şuradan daha basit oluyor. Hemen burası yol arkadaşlar. Taksinin geçtiği yer. Buradan yürüme mesafesiyle şu anda yaklaşık 6-7 dakika içerisinde, hızlı yürümenize gerek yok. Yavaş yavaş yürüdüğünüzde 6-7 dakika içerisinde Tuntaş sahil plajı var. Oraya ulaşabiliyorsunuz. Onun ilerisi de Altınkum. Altınkum'a da buradan maksimum gidiş süreniz yürüyerek 12-13 dakika arkadaşlar. Araçta 2 dakikada oradasınız. Onun da bilgisini verelim sizlere. Yan tarafta var. Bir de ön tarafta 2 tane var. Yan taraftaki satıldı. Ön taraftaki 2 taneyle burası kaldı. Ön taraftakiler <coughs> 7,5 milyon TL. Burası 7 milyon 250 bin TL. Ama pazarlığımız tabii ki de her evde olduğu gibi burada da var arkadaşlar. Bakın şuraya bir dikkatinizi çekeyim. Burada taş duvar burada bitmiş. Buradan sonrasını bu şekilde çam ağaçlarıyla kapatmışlar. Ama tabii siz isterseniz ben tamamen kapatmak istiyorum, o tarafla hiç alakam kalmasın derseniz kapatabilirsiniz, devam edebilirsiniz arkadaşlar. Onu da sorduk, yapılabilir olduğunu söylediler bizlere. Şu şekilde tamamen bir yeşil alan, tamamen bir peyzaj alanımız var. Herhangi bir bahçe şekillendirmesi, peyzajlaması yapılmamış. Sadece çim ekilmiş, çim olarak bırakılmış arkadaşlar burada. Burada hortumlarımız, bir tane burada musluğumuz var, bir tane ön tarafta var bahçe için, sulamanız için. Burada da bir tane kilerimiz vardı. Normal kapıyla açılabilir büyük bir kapısı var arkadaşlar. Orada kiler alanı da mevcut. Şimdi İçeriye girelim. İçeriye girmeden önce kısa bir tanıtım videosu izleyin. Ondan sonra devam edelim.
Evet, şimdi evimizin içini gezelim. Öncelikle kapıdan başlamak isterim. Kapı gerçekten harika. Ahşap deseni verilmiş arkadaşlar. Renkleriyle beraber antrasit gri ile gümüş metalik rengiyle güzel bir uyum sağlanmış. Kale markanın çelik kapısıdır. Çok ağır bir kapı, çok kaliteli bir kapı olduğunu söylemek isterim sizlere. Burası 4+1 ayrı mutfaklı ebeveyn banyolu. Giriş yaptığımız zaman arkadaşlar vestiyer bu tarafta kalıyor. Ona bakacağız şimdi. Hemen buradan bir banyo lavabo alanına bakalım. Burada giriş katında, alt katta, villaların altında banyonun olması çok büyük avantaj. Gerçekten bunu çok isteyenler var. Burada da mevcut. Tabi burada banyo var ama oda da var aynı zamanda arkadaşlar. Odanın olması da büyük avantaj tabi. Buradan yağmur sensörlü duş başlığımız mevcut. Şu şekilde böyle tekli açılır kapanır bir duşakabinimiz var. Bu da çok ağır gerçekten. Basit bir ürün değil. Antrasit gri uyumlu bir bango yapmışlar. Güzel olmuş. Burada da bir aynamız var. Açılır mı dedim ama açılmıyormuş. Normal ayna bırakmışlar arkadaşlar. Hemen sol tarafa girelim. Yerlerimiz 60'a 120 seramik, beyaz renginde seramik döşeme arkadaşlar. Ortak alanlar, ıslak zeminler o şekilde. Fakat odaların içine girdiğimiz zaman parke döşemeyi görüyoruz. Parkelerimiz de böyle açık renkte güzel olmuş. Duvarlarımız da zaten açık renkte olduğundan dolayı güzel bir görüntü sağlamış. Bakın süpürgelikleri tamamen aynısını yapmamışlar. Yine aynı sistem parkeden dönmüşler ama biraz daha koyu rengini kullanmışlar ki böyle hafiften bir ayrıntı olsun istemişler. O da güzel olmuş. Bir avizemiz var. Spot aydınlatmalarımız yok. Sadece asma tavanın içerisinde led aydınlatmalarımız var. Burada boydan boya bir cam bırakılmış ama aslında cam değil, şu şekilde pencere. Bakın böyle tamamen açılabilir. Boydan boya bir pencere yapmışlar. Kapı gibi olmuş hatta. Hatta kapı diyebiliriz yani. Ama şu şekilde hava alması için de kullanabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Otomatik panjurlarımız da tüm kapı ve pencerelerimizde takılı ve aktif arkadaşlar. Doğalgaz tesisatlarımız hazır. Her odada mevcut. Didim'de doğalgaz yok. Gelmeye de niyeti yok. Ama tesisatları hazırlanıyor. İlla ki bir gün gelecek. Geldiği zaman bu evleri aldığınız zaman en azından tesisatla uğraşmayacaksınız. Direkt malzeme alınıp konulacak arkadaşlar buraya. Geç istersen içeri, ben kapıyı kapatayım. Çünkü çift taraflı bir mutfağımız var burada.
Öncelikle buradan başlayalım. Gerçekten çok hoşuma giden bir mutfak stili arkadaşlar. Tamamen beyaz değil. Bakın desenler yapılmış. Bunlar da lake. Ama günümüzde şu anda gördüğümüz sürekli her evde olan parlak beyazlardan değil arkadaşlar. Biraz daha mat ve desenli kullanmışlar. İçlerinde füme ufak böyle siyah cam filmli camlar bırakılmış. Siyah granit mermerimiz mevcut. Burada beyaz bangomuz var arkadaşlar. Bataryalarımız bakalım ECA marka. Birinci sınıf kalite. Burada çekmecelerimiz var ama bir tane de ek olarak buraya yapmışlar. Bakın mutfak alanı biraz küçük kalmış. Küçük kaldığı için ekstradan düşünmüşler. Bir de bu tarafa ekstra bir detay daha yapmışlar. Bu da çok güzel olmuş. Burada büyük ihtimalle burayı tamamen yemek hazırlığı için düşünmüşler. Ankastre setimiz orada çünkü. Burada buzdolabımız var. Burada da güzel bir dolabımız var arkadaşlar. Bakın en çok da ben şunları çok seviyorum. Bak buraya ne yapmışlar görüyor musunuz? Ekstra bir ek koymuşlar. Aslında burada bir şey yok. Gösteriyorum. Açılır bir şey yok. Sadece buraya koymuşlar ki duvarla bir bütün olsun diye, arasında boşluk kalmasın diye. Bakın aynı sistemler burada da var. Ek koymuşlar ki görüntü güzel olsun. Yani bizim için önemli olan görüntü. Burada bir kapımız var arkadaşlar, sürgülü. İki basamakla burada yan taraftaki bahçe alanına çıkabiliyoruz. Buradan da yine girişimiz mevcut. Vestiyer alanımız da burada. Çok büyük bir vestiyer alanımız yok ama yine de yeterli arkadaşlar. İki tane böyle kapaklı ayakkabılık için yer bırakmışlar. Burada 3 tane portmanto yeri, bir de aynamız mevcut olduğunu söyleyelim sizlere. Şimdi bakın salona geldiğimiz zaman ahşapların rengi farklılaştı. İçerideki tamamen açıktı yan taraftaki. Salondaki tamamen koyu. Süpürgelikleri de koyu olarak devam ettirmişler burada. Değiştirmemişler. Klima tesisatlarımız hazır olduğu gibi borularını da hazır etmişler. Bakın bu da büyük bir detay. Nasıl bir detay söyleyelim. Şimdi klima tesisatı hazır. Genelde her evde hazır oluyor zaten. Ama böyle boruları çıkmadığı zaman illaki bir kırım işi oluyor. Ufak da olsa oluyor arkadaşlar. Böyle tamamen hazır oluyor. Şimdi burayı televizyon ünitesi için düşünmüşler. Arka tarafına küçük küçük kabartma taşlarıyla güzel bir dekor bırakmışlar arkadaşlar. Güzel olmuş. Spot aydınlatmalarımız var. Spot ledlerimiz var. Gerçekten çok şık böyle elmas kristal gibi spot aydınlatmalar var üst tarafta. Güzel eski dönemden kalma gibi böyle bir avizemiz var arkadaşlar. Avize de çok güzel. Burada da böyle bir dekorlar yapılmış. İşte buraya küçük küçük böyle neydi onların adı böyle küçük biblolar. Biblolardan koyabilirsiniz. Çok tatlı olacaktır. Tablo asabilirsiniz. Bir kitaplık haline de getirebilirsiniz mesela şu alt tarafı. Gayet güzel düşünmüşler.
Buradan salondan havuz alanına da çıkışımız olduğunu söyleyelim hemen. Bu kapılarımız tamamen böyle açılır arkadaşlar. Şu şekilde. Burası da bizim ne cephesi oluyor? Şu anda bu taraftayız. Batı cepheli oluyor arkadaşlar. Güneş tam buradan şu taraftan doğuyor. Bu taraftan geri batıyor. Şuradan da tam batıyor bu şekilde. Eviniz tamamen aydınlık. Ama burada sabah kahvaltınızı çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Havuzunuz hiç soğuk olmaz. Tamamen gün boyunca güneş gördüğü için hep sıcak kalacaktır. Yani avantajları olduğu gibi dezavantajları da var tabii ki her evde. Şimdi üst kata çıkalım. Burası zaten dubleks. 3 katlı bir yer değil arkadaşlar. 2 katlı bir yer. Çıktığımız zaman merdivenlerin tamamen mermer olduğunu görüyoruz. Yan taraflarda da salonda görmüş olduğumuz küçük kabartma taşlarını komple burada da görebiliyoruz. Tamamen dönmüşler. Burada da aynı şekilde tavana kadar bırakmışlar. Gayet güzel olmuş. Bak yukarı çıktığımız zaman ne kadar büyük bir alan kalmış bize, görüyor musun? Böyle L şeklinde geniş bir koridorumuz var. Çok dar değiliz. Hemen o taraftan başlayalım. Burada bir salon alanımız var arkadaşlar. Üst kat salon diyorum pardon. Yatak odası alanımız var. Burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Ana yatak odası olarak burayı düşünmüşler. Burada yatak başlığı için bir yer bırakılmış. Bu şekilde dizayn etmişler. Ön tarafına buraya da televizyon yeri yapmışlar. Gayet de güzel olmuş. Hemen hemen 15-16 metrekare genişliğinde güzel bir oda arkadaşlar genişliğinde. Şuraya bakalım. Ebeveyn banyolu bir odamız demiştik. Gömme rezervuarlarımız Vitra marka arkadaşlar. Tamamen bembeyaz bir banyo yapılmış. Çok güzel olmuş. Tavana kadar çıkan beyaz fayanslar, seramikler çok güzel durdurmuş. Şu şekilde açılır kapanır. Bir de duşakabin alanımız var burada. Kapılarımız gerçekten ağır bir kapı. Beyaz. Kupları metalik gri. Burada da bir balkon alanımız var. Ön cepheye bakan, ön tarafa havuz alanına bakan bir havuz alanımız var arkadaşlar. Arka tarafımız komple orman şu anda. Tamamen yeşil alan. Ön tarafımız da yeşil alan. Hazine yeri şu anda onlar. Henüz imara açılmadı yani. Ama karşı tarafımızda olsun, yan tarafımızda olsun hep satılık site içi villalarımız mevcut. Yani etrafta daireler var ama villalar da çok fazla var. Yani en güzeli konumu arkadaşlar. Yani fiyatının bu fiyat olmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi konum. Gerçekten yürüyerek şu anda denize girebiliyorsunuz. Denize gittiğiniz yer de öyle kayalık taşlık olan bir yer değil. Normal halk plajı.
Kocaman sahili, kumu olan güzel bir halk plajı arkadaşlar. Burada da iki tane şu şekilde pencere bırakılmış. Şöyle açılır. Panjurumuz mevcut. Yine aynı şekilde ledlerimiz mevcut. Burada güvenlik kamerası tesisatları var arkadaşlar. Yerleri var. Bunu böyle küçük bir aslında dolap gibi bir şey yaptığınız zaman daha güzel, daha şık duracaktır. Şu an öylesine duruyor onlar orada. Şurayı açalım. Hava alsın. Hemen hemen 13-15 metrekare genişliğinde bir oda da burada var arkadaşlar. Yan taraftaki odaya geçelim. Yan tarafındaki odamız da diğeriyle hemen hemen aynı. Bunlar yalnız sanırsam 15-16 metrekarenin üstünde olduğunu söyleyeyim. 13 dedim orada ama 13 çıkmaz arkadaşlar. Rahat bir 16 metrekaresi var. Metre siparişi verdik. Gelecek bu arada. O geldikten sonra daha kolay bir şekilde çekeceğiz. Tam net bir şekilde size metrekarede vereceğiz arkadaşlar. Arka tarafımızdaki balkon alanı da burası. Çok geniş, böyle oturulabilir bir balkon alanı yok ama nefes almak için, hava almak için güzel. Çamaşırlarınızı asmak için de tercih edebileceğiniz bir balkon alanı olabilir burası. Burada köşede de çamaşır makinesi için yer bırakılmış arkadaşlar. Burada çamaşır makinesi ile termosifonu aynı yere koyabilirsiniz mesela. Güzel bir dolap yapabilirsiniz. Hem buradan başlayan ya da diğer taraftan başlayan. Güzel bir dolabın içerisinde gömme şeklinde beyaz eşyaları koyabilirsiniz. Ortak kullanım banyo lavabo alanı da burası. Toplamda 3 tane banyo lavabo alanımız mevcut arkadaşlar. Görüyorsunuz Hilton banyodan oluşan harika bir tasarımı olan antrasit gri. Burada çerçeveleri böyle hafiften tam sarı rengi de değil. Güzel bir renk olmuş. Bu şekilde detaylar da verilmiş. Zaten banyo fayansları tamamen hepsinde aynı. Bembeyaz bir banyo yapmışlar. Çok da güzel olmuş. İnsan içeri girer girmez böyle bir temizlik, ferahlık hissedebiliyor. Şu şekilde çift açılır kapanır bir duşakabin alanımız var ki yeri de oldukça geniş arkadaşlar. Çok dar bir yerde değiliz. Ve en güzeli de burada banyonun içerisinde bir penceremiz var. Havalandırma değil arkadaşlar. Normal bir pencere olduğunu da söyleyelim sizlere. Ne tanıttık? 4+1 ayrı mutfaklı, ebeveyn banyolu, havuzlu, toplamda 350 metrekare arsa alanına sahip, 180 metrekare net kullanım alanı olan, 210 metrekare brüt alanı olan bir villa gezdik arkadaşlar.
Dediğim gibi konumu çok değerli. Şu anda denize yürüme mesafesinde olduğundan dolayı ve tamamen müstakil bir villa olduğu için şu anda 7 milyon 250 bin TL istiyorlar ama tabii ki de pazarlığımız var. Tekliflere açık. İstediğiniz gibi yüz yüze gelebiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi pazarlık yapabiliyorsunuz ve biz her zaman zaten alıcıdan yana oluyoruz. Ne kadar uygun alabilirsek o kadar iyidir mantığıyla ilerlediğimiz için pazarlıkta da her zaman elimizden geldiği kadar yanınızda oluyoruz arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.